Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ELRAEN, yani Tuğkan abinin meşhur ettiği House Flipper birin ikinci oyununu sizlerle oynayacağız. Şu anda e, tarihi yirmi dört Haziran mıydı? Rüzgar bakar. Sizlerle bunu deneyimleyeceğiz. Şu anda sadece içerik üreticilerine açık. Şu anda siz deneyimleyemiyorsunuz. Sizler adına biz deneyimleyeceğiz. Bir like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Oyuna geçelim. Ee, burada reis anlatıyor demosunu. Buradan developer'a da teşekkür ediyoruz. Thank you developer diyoruz. E,
Bu arada bir şey <chuckles> söyleyeceğim.
heh.
Sadece içerik üreticileri şey yapamıyor.
Hey, hey, hello.
Oyunun demosu direkt
So, how do you like the house I found for
Ya neyse işte oğlum,
ücretsiz.
you?
Allah Allah.
Beautiful, isn't it?
Ee, oyun House Flipper biri pek deneyimleyeme, deneyimlememiş olsam da
Knew it. I'm really good at my job, am I not? I'm so happy I can help you out. Have to say, your initiative is quite a surprise.
yani oyunda böyle şeylerin olması güzel tabii ki.
Out of all things, you go for house flipping, huh? But there's nothing I wouldn't do for an old friend.
Ha, okey okey. Ver lan bana matkabı. Ya abi sen bir kapat ya.
And who am I to say? I have other houses to sell anyway.
F birde kontrollerimiz var.
And I hope that after you're done with this one, I'll make a sweet commission off selling it.
A V S'de boşluk, e, kıraç falan, cart curt, eğilmemiz, işte etkileşimiz,
After all, who wouldn't want to live in such a wonderful neighborhood?
menümüz varmış burada.
Ne zaman olduğu yazmıyor, iki bin yirmi üç diyor.
Take care for now. Bye.
He, daha çıkmamış. O zaman inşallah çıktığında sizler de deneyimlersiniz. Oyunu öneriyor muyum? Ben öneririm yani. Niye önermeyeyim? Abi bunları alamıyor muyuz? He, böyle seçiyoruz. Okey. Ama oyun optimizasyon sıkıntısı bayağı yap yaşıyor ha. Ha, basılı tutuyormuşuz. Bu mat matkabı ben niye yere koyuyorum kardeş? Neyse şu şurada bir dursun. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Böyle bir adadayız. Yani güzel bir atmosfer var. Raftan daha iyi bir kaliteye sahip atmosferde. Yani şu anda bir optimizasyon sıkıntısı var mı? Var. E, kitapları okumayacağım. Burada neler varmış? Kasalar var. Bunlar muhtemelen ha, çöpe atmıyormuş. İstediğimiz is-
Bu arada bir şey daha düzeltmem lazım.
Buyurun.
İsteyen oynamıyor, oynayamıyormuş, içerik üreticileri oynayabiliyormuş.
Ya, Allah Allah. Burada tabelamızı astık. Aynen inşaatte girmeyin. Böyle evi açabiliyor muyuz? Şimdi neyse boyadan bir başlayalım. Ne diyor Rüzgar? Hani boya yapılabiliyor mu? Boyada bayağı şey var bu arada.
Turuncu boya turuncu.
Oo, büyütebiliyor musun ha?
O ne lan?
Güzel olmuş bak bu. En azından daha rahat bir şekilde boyarsın. En azından pek yormaz. Onun dışında nelerimiz var abi? Çöpümüz var. Trash. Çöpleri atmak isterseniz Clean ikimiz var. Vakum var falan falan. Building. En sevdiğimiz şey. Tuğla abi. Şuraya bir... Ha böyle koyuyoruz. Tuğlayı nereden getireceğiz hocam? Yapacağız mı? Ha böyle yapıyor. Okey. Ha yer parkeymiş lan, pardon. Aa, yerin dibine gidebiliyor muyuz? Bir dakika.
Ne yapıyor lan bu şu an?
Üstüne yap. Herhalde olmuyor ya.
Çile. Herhalde olmuyor yani, bu, bu olacağını düşünmüyorum. Ha, okey okey. Neyse. Ee, şimdi. Oğlum geçsene ya. Heh. Tamam. Ee, satış şeyimiz var. Lambamız var, cartçurt. E, eve, şimdi evi yıkacağız mı abi biz? Acaba çöp aldıktan sonra şunları atabiliyor muyuz? Ha, okey. Çöpü aç, aldım, atıyorum. Bunları çöpe atalım abi. Kapıyı açabilir miyiz? Hocam oyunu bayağı gerçekçi yapmışlar. Gerçi House Flipper, House Flipper bir de öyleydi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu eve ne yaptınız? Kurban olduklarım. Abi şunu atabiliyor muyum çöpe? Ya eğilip mi geçeceğim lan ben buradan? Bu ne oğlum? Bunları çöpe atarız da.
Yani.
Eve ne yazmışlar lan?
Elinle çekemiyor musun o tahtayı?
Çekilmedi. Ya da çekiliyordur da biz bakmadık. Şimdi boya yapmak için neye ihtiyacımız var? Oğlum bütün tuşlara bastı. Ha, burada şeyler var, okey. Ha, bu arada mağazamız var. Ben bir oyun çekmiştim, aynı ona benziyor. Zaten aynı, <laughs> belki de aynı yapımcıdır. Buradan tek developer diyoruz. Ee, şimdi boyamız falan, cartımız, curtumuz var. Boyayı aldım abi. Boyayı aldım. Bu bedava. Canceli yaptık abi. Şimdi boyamızı alalım. Bunu bandırıyor muyuz? Oy! Bandırdık. İstediğimiz rengi seçemesek, bedava olsak da. Nasıl boyanıyor? Bir dakika. Değişik bir... Aa, böyle boyanıyor muymuş? E, güzel abi. Bak daha kolaylaştırmışlar değil mi? House Flipper birde böyle değildi. Güzel abi, güzel olmuş. Vallahi güzel olmuş ha. Bir, en azından bir tane odayı dizayn etmeyelim mi Rüzgar? Ne diyorsun?
Yani. Bir Vosfort design görelim.
Aynen öyle. Boyamızın şeyi bitti. Hemen bir boyayı tazeleyelim. Allah. Dal. Ananı satayım, yeri boyadık lan. Abi ustalığımıza sıçıyor. <laughs>
<chuckles>
Heh, şöyle bir boya ya. Abi bura çok pis ya. Önce bir cleanleyelim anasını satayım. Ne yapıyoruz biz ya? Ya siz kardeş ne yaptınız banyoda ya? Neler yaşandı bu banyoda ya?
<chuckles> Banyo yosun.
Oh. Allah Allah. Abi oğlum oyun o kadar gerçekçi ki dizim ağrıdı lan.
<chuckles>
Vallahi dizim ağrıdı ya. Oyun o kadar gerçekçi. İçinde onunu satayım. Kardeş buraya kaç kilo sıçtınız siz ya? Yemin ediyorum burada, yemin ediyorum sıçmışlar ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama yani bu da yapılmaz ki ya. Adam altmış yıl mı tutmuş içinde, ne yapmış? Aa, Q'yle şey sıkabiliyoruz. Güzel. E camları silelim. Aa, camlar da böyle siliniyor.
Jones.
Kolaylaştırmışlar. Güzel olmuş ya. Ha, sesi duyuyorsunuz mu?
Oyunda ses gelmiyor ki anasını satayım. Çok ince bir ses geliyor bana kulağıma. Sizlere geldim bilmiyorum ama. Neyse.
Bana gelmiyor.
Çok ince geldi abi. Evet, boyamızı yaptık. Böyle devam edelim boyamızda. Buradan da devam edelim. Burayı boyamadıydık. Yani boyamışız. Boya yine mi bitti ya? Güzel. Direkt sol tikle halledebiliyorsunuz. Oyun güzel mi? Güzel abi. Niye kötü değil bence ya. House Flipper birden daha iyi bence. Gelişmiş. Yani aynı oyunu çıkartmamışlar en azından adamlar.
Bir de bu demo.
Aynen, demosu daha çok şey gelir. Satılma mevzuları vardı zaten. House Flipper'ı e, iyi oyun yapan o mevzuydu. Kapıyı boyamayalım. Burayı boyayabilirsem çok. Şimdi en boktan odayı mı tercih ettik biz de? Çatı katını mı tercih ettik? Ne yaptık? Orada çok büyük ya. Şunları çöpe atabiliyor muyuz peki? Abi yıllanmış gazeteleri atıyoruz ha. Bu ne lan, çöp doldu mu yine anasını satayım? Arkadaşlar çöpü alıyorsunuz. Şöyle. Ben nereden geldim? Buradan mı geldim? Ha? Böyle aşağı atıyorsunuz ya, bir şey olmaz. Toplarlar illa ki.
<chuckles> Al işte.
Al işte, ne dedim oğlum? Çöpleri al abi. Oğlum gazeteler bunlar nasıl çöp ya? Peki bunları ben neyle alacağım? Süpürge çeker mi lan? Aa, elimizi falan getirmişler. El var mıydı House Flipper birde ya? Sanki yoktu diye hatırlıyorum. Hocam parke rengi sanki bir kötü gibi ya. Ne diyorsun? Şimdi bakalım neler alabiliriz. Mouse'larımız var. Tek tek şöyle bakacağım. Bunlar direkt koyabiliyoruz herhalde ya. Oğlum dışarıda biri silah attı herhalde.
<chuckles>
Bu nasıl bir videodur anasını satayım. Store. Store'da boyadan başka bir şey alınmıyor mu ya? Aa, rengi de seçebiliyormuşuz aslında. Aa, turkuaz. Al abi bir de bay. Mavi al ya. Heh, şöyle.
Turuncu yapsaydın ya.
Turuncu yoktu ya. Ya da ben görmedim. Şimdi abi ben şu yatağı nasıl kaldım? Ha, satacaktık. Dur lan, unutmuşuz oyunu ya Rüzgar. Gel abi gel. Oo. Abi boya izin versen bir geçelim. Oğlum burada netice kadar yer ya. Dur şu odayı yapalım en azından. Sat abi, sat sat sat. Bunlar çöpe gidecek zaten. Komple satamıyor muyuz ya? Evle, bir, ama şeyi satmayalım da. Sat abi bunları. Gereksiz şeyler. Sat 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 sat.
Evi sat.
Oo! Balıkları da sat gitsin. Akşam yerdik gerçi ama neyse.
<chuckles>
Balkonu satamıyoruz. Kardeşim sat sat sat. He şöyle önümüz açılsın ya. Boyayı da sat gitsin anasını satayım. Peki bunlar
Çürümüş balık mı? T R T'yi de sat.
az kopyalabiliyormuşuz falan filan neyse. Peki şunlar süpürgeyle gidiyor mu? Ya. Bunlar çöple mi gidecek?
Oh mis abi mis. Tamam şunlar kaldı. Onları da satabiliyor muyuz? No. Bunlar satılmıyor. Kitaplar kalacak herhalde. Kardeşim ben kitap istemiyorum ya. Biri diyecek abi sen kitapsız mısın değil mi? Burayı da maviye boyayalım ya Rüzgar. Şöyle hızlı şekilde. Oh oğlum var ya o kadar stres attırıyor ki. Oh. Daha yeni B F'den çıktım, sinirlenmiştim zaten. Oh. Ya ustalık diyorsunuz ya yani. Bizim yedi düvel Çorumlu ha. <laughs> Bir hikaye anlatırdım ama muhtemelen Çorumlu arkadaşlar beni linçler. Bir gün İstanbul'a zamanında Çorumlular inmiş, tamam mı? İşte çantalarıyla falan. Yabancılar da tam havalimanına gelmiş. O zaman vali yemişti. Kaymakam mı ne sormuşlar. Bunlar demiş neci demiş. Kaymakam da demiş ki bunlar da Çorum'un paraşüt takımından demiş. <laughs> İnşaatçı dememek için. Öyle yani. Aslında komik yani. Aa, diye gülmeniz lazım.
<unintelligible>
<laughs> Oraya bir editte şey mi koysaydım?
<chuckles>
Değil mi? Neyse koyarız orada.
Aynen.
Beyler bence bir duvarı yaptık ya. Güzel oldu mu? Oo. Oğlum oyun ya gece gireceksin tamam mı? Böyle arkaya açacağım müziğini.
<unintelligible> Parkeyi boyadım.
Ya kardeşim bu arada yerler bile beyaz beyaz mı boyasak yerleri? Yok boyamamışız ya.
Yerleri turuncu boya ya.
Lan ne oldu? Turuncu olsa boyayacağım. Lan ne oluyor oğlum? Burada bug var. Developer. Developer burada bug var. Bak bug'ı buldum. Biz bak biz bak.
Thank you developer.
Bak abi burada bug var. Burada bug var. Burada. Oğlum biz bug'a mı girdik komple ya? Abi ben duvarı seçemiyorum. Neyse orada bug'lı açtık ya. Orada bir şeyler oldu. Şunu satabiliyor muyum? Heh. Şimdi abi biz store'dan ne almamız lazım? Bake. Aa turuncu boya alabiliyormuşuz. Yerleri turuncu mu yapayım? Ay. Kırmızı ya. Ne diyorsun? Değil mi? Sarı mı yapsak acaba?
Kırmızı.
Neyse önemli değil. Aa direkt parke de alınabiliyor ya. Yok lan bu parke değilmiş. Abi neler var? Boyalar var. Onun dışında bunlar direkt seçiyor abi. Heh. Ha bu boya mı seçiyor lan? Ne yapıyor bu? Allah Allah. Neyse ben orayı anlamadım. Heh, okey. Abi kapımız var.
Ee, burada construction'ımız var işte. Değişik değişik yer şeyler. Door'larımız var. Farklı farklı door'lar. Bu arada ben oyunu oynamak için değil, e, size göstermek için, hani o paranıza değer mi değmez mi onu göstermek için gösteriyoruz. Burada pencerelerimiz falan var. Her çeşit. İşte burada bahçe için, outside için yerlerimiz var. Çardaklarımız falan var mesela. Şu an de demoda olduğumuz için her şey ücretsiz muhtemelen. Belki ikinci bölüm bile çekilebilir bu oyun için. Ve değişik değişik şeylerimiz var. Biz mesela ne yapsak evde? Aa, muz. Oğlum yemek şeyleri de var lan mutfakta. Bunlar var mıydı? Bilmiyorum, bu kadar detaylı mıydı? Bedroom falan. Mesela aa, para varmış lan. Abi. Evet, rotate şöyle ediliyor. Tuvalet nere? Tuvalet. Abi bura tuvalet mi olur ya? Mesela şey çekebiliyorduk değil mi? Boru falan çekebiliyorduk. Mesela şuraya tuvaleti koydum. E open mı? Aa, tuvaletin klozeti de açılıyor. House Flipper bir oynamadığım için hani yenilik olarak söyleyemiyorum. Çünkü ben yeniliktir yenilik değildir bilemiyorum. Ama siz iyi biliyorsunuzdur oynayan arkadaşlar. Neyse. Şeyimizi koyduk. Lavabomuzu falan geç. İşte burada showerlarımız, duşakabinlerimiz, işte lavabolarımız falan filan var. Ee, böyle bakıyorum. Yataklarımız var. Atıyorum. Oğlum ne yatak pahalıymış lan. Sanki istikbalden yatak alıyoruz ya. Allah Allah. Burada bebek yat yataklarımız var.
Aynen, İstikbal yaylı yatak.
Buradan sponsoruz falan değil mi? <laughs> Değişik değişik şeylerimiz var ya. Neyse, bed'i de geçelim. Bedroom'u geçtik. Kabinlerimiz var işte, gardıroplar falan, fırınlar, cartlar, curtlar, elektronik. Ha, bizim mekana gelelim. Hemen kardeşim bak, bir ev yapıldı mı? Tamam mı? Ben bir P C dizersin. bir dolara ya. bir dolara üç bin yetmişli sistem kuruyoruz tamam mı size? Hemen ve monitörümüze koyalım. Abi bu Suriye usulü, tamam mı? Böyle Suriye usulü oğlum.
Ama masamız yok işte. Bağdaş kurarak.
Yerde oynayacaksın. Var mı lan oyunda minder? Minder var mı lan oyunda? Oo, mouse'umuzu da ekleyelim.
Yok.
Tamam kardeşim, bu oyun bitti. Tamam, klavyemizi de ekleyelim. Tam e-sporcu. Tam e-sporcu. Şimdi Computers'ı geçtik. Oo, bir de matkap var, ba- balta var, balyoz var, maket bıçağıdır.
O yabancı screen falan var ya, XANTARES falan.
Evet.
Onlar burada hep geliştirdi kendini.
Yabancı dediğin XANTARES Türk.
Yok, XANTARES'i demiyorum. Yabancı screen dedim.
Hacı bilardo mas oğlum. Yani her şey var ya oyunda. Bunlar nasıl, büyük mü? Oyuncaklar falan bunlar işte. Toys'lar. Lambalarımız var. Mesela şöyle bir ince bir lamba koyalım şöyle. Oh, köşemizi aydınlatan. Şuraya da koyalım. Hoş. Tamam mı? Mis gibi. Oyun tatlı ya.
İplerimiz var. Aa, buraya bir pembe koltuk. Ha, kızlar görecek tabi. Kızları eve getirince yemek yapması için.
<chuckles> Hı hı.
Şöyle. Kardeş benden dizaynci olmazmış ama <laughs> ben onu anladım.
<chuckles>
<laughs> Değil mi? Ben ev dizmeyeyim ya.
<chuckles>
Yerleri bir boyayalım şöyle. Oh, kırmızı kırmızı. Yerleri ne boyasaydık la Rüzgar? Kırm- kırmızı mı boyayayım?
Kırmızı iyi ya. Hımm.
Ya Rüzgar da elin şeklinden yemin ediyorum var ya, bırak kırmızı boya dedi ya, net eminim bak.
<chuckles>
Abi oyun güzel. Yani alınır mı? Alınır ama kaç liraya çıkacak? Yani ben yüz yetmiş iki yüz liraya bandına çıkarsa okey. Ya böyle bir oyunun max söylüyorum bu arada. Hani en fazla söylüyorum. Ha, iki yüzü açtıktan sonra ihtiyacınız yoksa alınır mı? Ya keyfinize bağlı abi. Ama onun dışında iki yüz lira da yani yüz liraya geçkin bir oyun da verilir mi? Abi developer ayıp olur. Verin verin. Yani kötü oyun değil. Neyse boyayı yeter. Oğlum mis gibi oldu lan. Bok gibi oldu bu arada. Reis çaktırma.
<chuckles> Çaktırma.
Oo ne güzel süpürüyor lan. Mesela süpürgeyi bir tık daha iyi yapabilirlermiş. Yani vakumlu daha iyi çekecek. Tek atacak böyle. Biz neyse koltuğumuzu hallettik arkadaşlar. Burada işte sandalyelerimiz var.
Bak süpürgeyle
Ee, tam P C oynamalık.
Aynen.
Bir de masa alalım ya. Beyler.
Ama oradan kambur olacak işte, eğilip oynayacak.
Oğlum bu nasıl bir koltuk lan?
<chuckles> Berber koltuğu.
<laughs> Yanlardan füze atacak gibi oğlum.
<chuckles>
Ay. Koltuğa oturmam ben. Bu ne kardeş?
Tabure.
Oğlum böyle böyle mühendis mi olur lan? Bu adam sırtından geri çıkar anasını satayım. Allah Allah. Neyse. Table'larsa gelelim. Evet. Kardeş bu ne ya? Oğlum böyle bir masa mı olur lan? Abi şöyle bakıyoruz. Oyuncu masası. Genelde herkesin masası şudur anasını satayım. Bakayım. Ha, aynen bu anasını satayım. Hani tek çekmeceli düşün. Yani yemek yemek masasında ha böyle bir masada oynarsınız abi. Böyle masada oynanır bilgisayar dediğin. Fazla konfor. Yani fazla konforlu olursanız o P C'de F P S oyunlarını oynayamazsınız. Konforsuz olacaksınız. Oy, benim masadan lan. Harbiden he. Allah benim masadan. Yer kalmadı. Dizaynınıza sıçayım.
Az önce konforsuz olun diyordun.
<laughs> Kardeşim şimdi bitkiler de var burada. Bitkiler de var. Ağaç var lan.
O yüzden konforlu olduğu için C S'yi kötü oynuyor.
Ağaç var oğlum. Şuradan, şuradan bir neyse aşağı ineyim de bir ağaç çekelim. Sonra videomuzu sonlandırırız. Oyunda en azından senin ebene Oyuna alışacağız arkadaşlar. Heh. Ağacı bir alalım. E, ağacımızı ektik. Abi a, eve şöyle bir ağaç dikeceksin. Bu ağacı ye- yeşillendirmek gerekiyor, tamam mı? Bakayım şöyle. Bu ne anasını satayım? Bu kalemin ağacı gibi anasını. Bakayım da. Ha, şunlardan da bir çit örersin. Tamam mı? Mis mis mis. Okey, ağaçlarımızı gördük. Burada sağlam ağaçlar var. Burada maymun tırmanır anasını satayım. Bas abi. Bu arada mekan olarak ben beğendim yani. Sahil kenarı adanın olması gerçekten güzel olmuş. Yani böyle demek ki şeyler gelecek, evler. Onun dışında işte peteklerimiz var, şömine var falan filan. Oyun güzel mi? Güzel. Rüzgar ne diyorsun sen?
Güzel bence.
Bence de güzel. Ee, buradan developer'ımıza thank you developer. Ama oradaki bug'ı düzeltmeleri lazım. Bug değildir belki de, ben yanlış yapıyordur bilmiyorum. Ha, optimizasyon illaki değişir. Yani demo olduğu için zaten. Ee, şöyle bakarsanız. Abi oyun süper yani House Flipper bire göre hani nasıl bir değişiklik var çok bilmiyorum ama ben bayağı bir değişiklik olduğunu görüyorum. En azından oyunu geliştirmişler. Genelde bazı böyle oyunlar e, çıkar. İkinci oyunu da neredeyse hemen hemen aynı şekilde çıkar. Ama bu oyun bana farklı geldi. House Flipper biri Tukan abiden izledim. Oyun oynamadım sadece. Var ama oynamadım yani.
Thank you develop.
Ee, aa, çimentomuz var. Güzel. Buradan çimentoyla tuğla muhtemelen falan koyabiliriz herhalde. Bilmiyorum. Bildiğin yer taşı anasını satayım. Developer'a thank you diyoruz. Buradan Vosfort'a like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de açıklamada bulunan linkten Discord'umuza gelebilirsiniz. Oyun hakkında yorumlarınız, oyun hakkında sorularınız varsa e, Discord'dan veya yorumlardan sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. O kadar Tukan abi dedik. Buradan da selamlarımızı iletelim. İlla ki görür zaten. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Buradan Rüzgar Bey'e de teşekkürler videoya konuk olduğu için. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir.
Ediyoruz.
Katıla üye olmazsanız isterseniz de aşağıdan üye olabilirsiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.